Konuşmuyorum ama futbol nereye gidecek, nereye kadar gidecek?
Adalet için.
Ay gitsin biz bırakalım kardeşim gidelim. Ama nereye kadar gidecek kardeşim ya? Bak statların hepsi bomboş. Bomboş. Bütün maçları çıkarın bakayım. Ne kadar var? Bomboş ya. Nerede Türk futbolu?
Doğru.
Nerede kaldı futbol? Büyük takımlarında Galatasaray'ı gördünüz halini. Yani Fenerbahçe'nin de ondan hiçbir farkı yok. Ama bu sefer bu şekilde mi götüreceksiniz kardeşim? Bu şekilde mi götüreceksiniz? Günah be.
Sizin bir Sayın Başkan, sizin bir şikayetiniz oldu mu?
Büyük çaresizlik bu ya. Vallahi büyük çaresizlik.
Federasyon yetkililerine bu konuda aradınız mı kimseyi, konuştunuz mu?
Ya yok, ben kimi arayacağım? Yani artık alınma alan almış, giden gitmiş, hatta alan Üsküdar'ı geçmiş, ben ne yapacağım? Aynı tas, aynı hamam, yani düzen aynı. Ya ne yapacaksın? Ben sana diyorum ki ben geçenlerde MHK Başkan'la beraber zannedersem Bodrum'daydım. Billahi ya Bodrum'daydı ya uçaktaydı, karşılaştık Bodrum'a giderken. Ya dedim ben daha önce de birkaç sefer şey oldu, biraz şey oldu, sitem ettim. Kardeşim dedim, kimsenin hakkını bize yedirmeyin. Ben İbrahim Kızıl, diğerleri beni ilgilendirmez. Ama benim hakkımı da kimseye yedirmeyin kardeşim.
Peki bu başkanım bu Kulüpler Birliği'nde mesela Kulüpler Birliği'nde bunları bir masaya yatırmıyor musunuz bunları yani ne olacak bu işler diye?
Yazık. Ya bu kulüpler öyle... Ya hay herkes birileri mutlu olsun diye kimse hakkaniyet içinde hareket etmiyor. Ben sana söyleyeyim.
Ya ne konuşuluyor?
Hiç kimse hakkaniyet içinde ben hepsini tenzih ediyorum. Ama büyük bir kısmı yani büyüklerle dostluk veya böyle ya öyle ya abi ya kardeş ben nasıl öyle sevgi saygı şey olmasın diye hepsi kimse hakkaniyet içinde bu işin gerçek yüzünü anlatmıyor. Ben zaten Kulüpler Birliği toplantısına gitmiyorum.
Ha, Kulüpler Birliği'ne katılmıyorsunuz.
Gitmiyorum. Ya yok gidiyorsun ne olacak? Hepsi birisi onun hatırı için konuşuyor, diğeri diğerinin hatırı için konuşuyor. Hatır için konuşuluyor. Gerçekler anlatılmıyor.
Doğru.
Evet.
Gerçekler anlatılmıyor Sinan.
Sempati kulübü olmuş. Sempati kulübü.
Peki bu daha maçın yani İbrahim abi maçın da sezonun da 3. haftası bu.
Ya tabii bu olur mu Sinan?
Yani bu böyle olursa bu sezon nasıl bitecek bu hakemlerle?
Bak Sinan bak inan ben bak bugünkü bak senin şerefine, vicdanına, senin insanlığına, kişiliğine de ben biliyorum. Sen bu penaltı mıydı?
Değil, penaltı değil canım.
Değil ya, değil.
Ben buna benim isyanım geçen haftaki verilmeyen penaltıdan dolayı ben söylüyorum. Bak, isyanım bundan da patladım.
Penaltı falan değil, ben penaltı falan vermem buna.
Ben şimdi peki Gaziantep şehrini temsil ediyorum. 2,5 milyon insanı temsil ediyorum. Ben sesimi çıkartmayayım kardeşim. Biraz müsaade et de ben biraz da sesimi çıkarayım kardeşim.
Evet.
Ya bu kadar da olmaz ya. Günah ya.
Ne olacak? Ne olacak peki yani bu büyük takım hegemonyası nasıl bitecek? Nasıl yani ben bak yıllar önce ben bir şey söylemiştim hatırla İbrahim abi. Kudüs'ü ile ilgili yani korkma hatırladın mı? Korkma Kudüs'ü diye hatırla.
Korkma Kudüs'ü.
İşte bak şey sen şimdi söylüyorsun.
Aynen öyleydi. Sinan.
Hakemler korkuyor diye. Hakemler korkuyorlar.
Valla Sinan Gerçek, iyi niyetli, yani insanlar hepsi bu işi idare eder, bizleriz.
Evet.
Yukarıdan zenginle de bize insanlar gelmeyecek. Bizler yine idare edecek. Bizim işimizden yine çıkacak. Yani ben yarın giderim, başkası gelir. Mühim olan insanların kendi şeyi yani vicdanen. Bir de insanlar yani doğrusu neyse onu yapması lazım. Eğer niyet kötü niyetse zaten ne yapsan boştur. Ne kadar bağırsan boştur. Eğer bir insan bir şey kafaya koyup da eğer kendi bildiğini okuyacaksa zaten ne yapsan boş. Şu anda her bildiğin yani büyükler özellikle hakemler gerçekten sıkıntı çekiyor. Adamlar da haklı. Bak hepsine saygı duyuyorum. Hakemler çok düzgün hakemlerimiz var. Ama çekiniyorlar. Şimdi ister istemez bunlar lokomotif, yani futbolun lokomotif takımları. Basın, medya hepsi bunların arkasında kardeşim. İşte İbrahim Gaziantepspor'un veya
Hayır bak biz burada yapıyoruz yayınımızı.
Yok, haklı ama.
başka bir takımın hakkını aramak kimse gündeme
Abi sonuçta medyada
Başkanım.
getirmez.
ya vermiyorlar abi.
Sayın Başkanım.
Sinan sen çıkıyorsun 2 saat diyorsun Fenerbahçe böyle, Beşiktaş böyle böyle. Ya yanlış anlama, bunu örnek olarak söylüyorum. Yani olarak.
Anladım anladım.
Diğeri çıkıyor Galatasaray böyle böyle böyle. Diğer Anadolu kulübünü, hakkını veya zulümünü kimse anlatan var mı ya? Budur yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen diyelim ki İbrahim abi federasyon başkanıyla da çok samimi arkadaşsın. Kardeş gibi arkadaşsınız.
Tabii.
Bak
Evet,
Ortaklar.
sen o kendi niyetini de biliyorsun.
evet, evet.
Onun nasıl niyetini de biliyorsun.
Evet. Ya pırıl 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 benim ondan bir şüphe etmem.
Böyle bir dahili olmayacağını.
Benim ondan şüphe etmem.
Heh.
O zaman kendi kendimi inkar etmiş olurum.
Peki diyelim ki sen ne öneriyorsun? Ne yapmak lazım? Nasıl bu hakemleri şimdi ne yapmak lazım?
İnan onu arayıp da eğer bu konuda telefon dahi açmam ve konuşmam.
Evet.
Ben konuşmam. Ben sadece bak bir ay önce filandı Bodrum'daydı zannedersem ya uçaktaydım.
Evet.
MHK Başkanı'yla tesadüfen karşılaştık. Ve kardeşim çok hatalar oldu, çok bariz. Hele geçen sezon ne kadar hakem hatası oldu ya. Ne kadar oldu? Ya bizim buna sahip çıkın ya. Birileri bu işi gizliden perde arkasında bir şeyler var bu işin içinde ya, bir şeyler var. Bilmediğimiz bir şeyler var ya da yani çok kötü yönetiliyor.
Sabahtan akşama kadar haklısın. Futbolcuların emeğine yazık. Futbolculara evet normal olarak.
Günah tabii, yazık günah. Yani niye ben kendimi rahatsız edeyim ki Türk milletini, sizleri, bütün futbol severler şu anda bas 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 mecbur mu adamlar benim sesimi dinlemeye? Ama mecbur ediyorlar kardeşim, günah değil mi ya? Niye ben rahatsız edeyim?
Başkanım diyorsunuz ki Sayın Başkanım diyorsunuz ki Fenerbahçe'den korkuyor hakemler.
Baştan ya.
Pozisyon penaltıysa başkanlığı bırakırım. Şimdi televizyonlarını yeni açanlar var.
Ya
Başkan böyle bir şey söylemedi diyorlar ama siz biraz önce bu ifadeyi kullandınız. Öyle değil mi?
ben aynısını diyorum. Ben aynı. Geçen hafta da penaltımız vardı, verilmedi. Şimdi de penaltı değil, penaltı verildi.
Hakemler neden Fenerbahçe'den korkuyor Sayın Başkan?
Ya korkmaz mı ya?
Ben bilmiyorum ya, ben demiyorum Fenerbahçe'den korkuyor, o değil. Ben diyorum ki bak sizin de bu işle payınız var. Özellikle size çok şey düşüyor.
Size çok şey düşüyor.
Bize görev düşüyor.
Yani özellikle sizin kadro gerçekten bu Ahmet Hoca orada, Rasim orada, Sinan orada, sen oradasın. Yani bunu doğru şey
Abdülkerim Hoca burada.
Başkanım ama tam yeri gelmişken bir şey söylemek istiyorum.
yapmanız lazım.
Hani sizin de bunda payınız var diyorsunuz ama bizde Fenerbahçe'nin efsane ismi, Fenerbahçe'nin formasını giymiş
Evet.
Liberosu.
Abdülkerim Durmaz Bey daha yayına girer girmez şaibeli bir 3 puandır bu dedi. Şaibeli bir penaltıdır dedi.
Ya benim yanımda bak, benim yanımda bir
En başta eleştiren Abdülkerim Bey oldu.
Abdülkerim'in yayında olduğunu bilmiyor o.
milletvekili arkadaşım vardı. Bizim milletvekili arkadaşım vardı. Ve fanatik Fenerli. İlk kez dedi başkan, bunu Allah için söylüyorum. Vallahi çoluk çocuğuma yemin ederim ki içime sinmedi bu 3 puan ya. Ben fanatik Fenerliyim ya dedi, Türkiye beni biliyor. Ve içime inan.
Kim söyledi başkanım?
Bir milletvekilimiz vardı.
Arkadaşı Fenerli.
Bir milletvekili vardı yanımda.
Peki
Dedi ki ilk kez dedi içime sinmeden bu 3 puanın yazık oldu.
Sayın Başkanım.
Gülmüyorum ben, sevinmiyorum Fenerbahçe adına. Fanatik Fenerbahçeli. Sevinmiyorum bu 3 puana, yazıklar olsun diyor. Yani ben böyle milletin hakkını, emeğini çalacaksam, bir yere şampiyon olacaksam veya bir yere gideceksem ben istemiyorum bunu ya.
Burada Türkiye seninle herkes hemfikir. Herkese, bütün Fenerbahçeliler de yani aklı başındası doğrusu bunun penaltı olmadığında herkes hemfikir. Ama bunun nasıl düzeltilmesi lazım dediği gibi Kulüpler Birliği'nde bunu oturulacak, federasyon, MHK konuşulacak.
Niyet, hayır, hayır. Bak istediği kadar binlerce defa kulüpler birliği topla, federasyon. Niyet iyiyse, halisse Allah düzelir. Ama eğer niyet kötüyse istediği kadar toplantı yap, topla, birbirinizi popoplayalım, birbirimizi karşılayalım, birbirimize yemek getirelim. İstediği kadar boğazımızı çıldırtıralım, ne yapalım? Hiçbir şey düzen değişmez.